Alıver. Alıver, alıver. Vay oğlum. Durmanın zamanı. Sese bak arkadaşlar şimdi. Olay bu ya. Olay bu kardeşim. Evet. Olay bu. Tavamızı biraz. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Karaduman Vlog kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yanımda çok özel bir kardeşim var. İş arkadaşım, mesai arkadaşım. Kendisi işitme engelli, çok özel bir kardeşim. Beraber çalışıyoruz aynı iş yerinde. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam kanalıma abone olup beğenip yorum yapıp paylaşırsanız beni çok memnun edersiniz. <laughs> Evet, çok heyecanlı kendisi, hiperaktif. Çok değerli, kalbi kalbi çok güzel. Heh. Evet, hepinize sevgilerini yolluyor o da. Arkadaşlar bugün yine balık avına geldim. Her zamanki dediğim gibi herkes balık yakalasın. Herkes mutlu olsun. Amacımız bu. Yavuz kardeşim de videolarımı izlerken ya sen mesai arkadaşını hiç götürmüyorsun yanında dedi. Onu da ben şimdi bugün getirdim. İnşallah bugün balığı yakalarsak Yavuz kardeşimle beraber yakalayıp pişireceğiz. Ee, Instagram'dan çok mesaj geliyor arkadaşlar. Instagram hesabım takip etmeye açıktır. Gizli hesap değildir. Mesajları takip etmeden attığınız için spam'a düşüyor. Dolayısıyla spam'a düşen mesajları ben göremiyorum. Instagram hesabını takip edip mesajlarınızı öyle atarsanız her mesaja cevap veriyorum. Bilenler biliyor. Hadi videoya geçiyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hadi bakalım bize rastgele. Uh. Ah. Arkadaşlar meraya geldim. Maalesef görüyorsunuz. Geçen topladım buraları. Şuraya bak abi ya. Abi yani ne kadar video paylaşsak gerçekten inanamıyorum ya. İnanamıyorum bak. Allah razı olsun. Burada birileri yakmaya çalışmış bazı poşetleri ama yine de başka birileri buralara çok bırakmış ya. Bu ne abi be? Vallahi şuraya bak abi ya. Neyse. Balık avına geçeceğim arkadaşlar. Bu merayı da adam akıllı toparlayacağım.
Yani gerçekten üzücü bir konu bu. Bu çöpü eğer ki yakamıyorsanız, atmıyorsanız bile böyle dağınık atmayın. Şurada bak toplanan bir yer var. Oraya bırakın. Ben gelince de yakarım. Başka birileri de yakar. Bakın bu doğa bizim arkadaşlar. Lütfen. Lütfen bak, bu bir duygu sömürüsü değil. İçim acıyor. Yani bu çöpleri böyle görmekten artık yorum yok ya. Daha fazla yorum yapmıyorum. Kimseye çöp alın, toplayın, gidin, toplayın, yakın demiyorum ama lütfen çöpünüzü atmayın. Güne iyi başlamadık. İnşallah sonu iyi biter. Çöpleri gördünüz. Yapacak bir şey yok. Ekmeğimizi her zamanki gibi böyle eziyorum güzelce. Ondan sonra balıkları atacağız. Kamera kayıtta değilmiş ya. Oy. Bir de o kadar balık yakaladık be. Size de izletemedik. Devir verin şunu bakalım hadi. Ha. Neredesiniz baba, neredesiniz? Hadi bakalım. Neredesiniz? Hadi. Ha. Hop. Oha koçum benim be. Hey. Olay bu işte. Yavuz, Yavuz. Yavuz bugün aç kalmaktan az kurtulacak gibi. Hadi bakalım. Yiyecek kadar balığı tuttuk Yavuz, görüyor musun bak? El salla ha. <laughs> Hoppa. Abi şöyle bir alın bakalım. Hadi davranın. Hadi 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 hadi. Bekleme. Alıverin bir hadi. Hay arkadaş necisiniz siz ya? Oy. Kubbesler gene bitirdi, tövbeler olsun. Tövbeler olsun, kubbesler yedi. Hadi bakalım davranın bir. Hay. Yo olmaz ya yo. Yok arkadaş. Endiyenler okumayacak belli oldu. Ulan ulan bu. <laughs> Vay arkadaş. Neyse. Bugün ne bu tutarsak tavaya arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ah. Oh. Aç kalacağız, tövbeler olsun ya. Bu ne ya? Hayret bir şey ya. Abi yanlışlar var ya bu sefer gerçekten çok küçük. Tabii bizimki de her seferinde ya yanıca suç buluruz ya iğneye suç buluruz. Hiç balığı tutamıyoruz. Onu bildiğiniz yok. Bizdeki resmen oynayamayan gelinin yerim dar dediği gibi. Heh, hadi oğlum ha. Heh. Hadi bir al, bir al. Bir kere al bir. Bir kere bir al. Bir alın. Alıver. Alıver, alıver. Vay oğlum.
Misinayı kopardı arkadaşlar. Arkadaşlar misineyi kopardı balık. Olaya bak ya. Misine koptu böyle pat diye. Tüh. Vay Aa. Melanur yerine kubbes yakaladık yine arkadaşlar. Haydi oğlum. Abi deminki kaçan çok kötü güzeldi ya. Yavuz sen al. Yavuz da yakalasın. Ondan sonra ben biraz odun, çalı, çırpı bir şeyler toplayacağım. Balıkları temizleyip pişireceğim. Geleceğim ben, tamam. Abi helal olsun Yavuz'a. Bir tane çektim Melanur. Abi süpersin. <laughs> Wow. <laughs> Dur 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 Yavuz. Yavuz dur. Dur dur. <laughs> Abi yiyeceği balığı adam yakaladı. Biz. Ha aynen. At oraya. <laughs> Dur dur. Dur dur. Dur dur. Dur. At bakalım. Evet. Balıklar burada. <laughs> Arkadaşlar çok mutlu oldum. Sen devam et. Sen devam et. Ben pişirme pişirme yapacağım. Ateş yakacağım. Tamam. <laughs> Evet arkadaşlar, Yavuz yakalamaya devam edecek. Ben balıkları temizleyeceğim. Ateşi yakacağım. Ondan sonra kızartıp pişirip yiyeceğiz inşallah. Bugün fazla keyifli bir av olmadı ama olsun, biz yiyeceğimiz kadar balığı tuttuk. Amacımız zaten balığı tutup burada pişirip yemekti. Hemen pişirme videosuna geçiyoruz. Devam ediyoruz buradan sonra. Biraz çam pürü toplayacağım. Ateşi yakmak için. Bunlardan toplayacağım. Şöyle. <laughs> Yavuz ava devam ediyor. Evet arkadaşlar. Dallar topladım. Yolda gelirken çöp topladım biraz. Yolda gördüğüm çöpleri aldım. Her zamanki gibi yakacağım. Ondan sonra pişirme videosuna geçeceğim arkadaşlar. Ateşimizi yakıyorum arkadaşlar. Önce çöpleri yakacağım. Sonra pişirmeye geçeceğim.
Yakaladığım balıklar bunlar. Şimdi bunları pişireceğiz. İnşallah yiyeceğiz. Ateşi de yakıyorum. Balıklarımızı temizliyoruz. Yiyeceğiz şimdi bak bunları. <laughs> Yiyeceğiz aynen. Kuru otlardan şöyle bir demet oluşturuyorum. Ondan sonra üzerine de topladığım kuru dal parçalarını şöyle bırakacağım. Evet. Yoruldum be. Çöpleri topladım. Dalları topla derken bayağı yoruldum arkadaşlar ya. Şimdi bu yorgunluğun üstüne bu balık umarım iyi gider. Hadi bakalım. Evet. Ateşimizi harlıyoruz arkadaşlar. Kameramanımız Yavuz kardeşim. Üstten de yansın, alttan da yansın. Yansın baba. <laughs> Böyle evden getirdiklerimizi şöyle bir koyalım. Oh oh oh. <laughs> Domates patlamış mı? Ver bakayım. Tamam. Tamam. Önemli değil yavrucuğum. Hiç önemli değil güzel kardeşim. Zeytinyağımız şöyle. Tuzumuzu getirdik. Oh tamam. Şöyle şeyler. Gazipaşa'dan göndermişler. Sağ olsunlar. Çok güzel dikenli salatalık arkadaşlar.
Meyve bıçağıyla da zor oluyor ama ne yapalım, başka bıçağımız yok. Biz de böyle şimdilik meyve bıçağıyla idare ediyoruz. Evet. Hmm, soğanlar da kıpkırmızıymış ha. Soğan da kıpkırmızı arkadaşlar. Oh. Bir de şöyle keselim. Oy. Evet. Bir soğan kırmızı, bir soğan beyaz. Vallahi meyve bıçağıyla bu kadar oluyor arkadaşlar. Oh. Heh. Tamam. Allah. Heh. Balıkçı tabağı böyle olur. Ne yapalım? Buna şimdi buraya da balıklarımızı koyduk muydu inşallah. Ee, Yavuz, bunların hepsi senin için. Bunların hepsi senin için. Tamam. Teşekkür ediyor arkadaşlar. Yağımızı döküyorum arkadaşlar. Şöyle yağımızı döküyoruz. Bol yağlı. Heh. Bu zeytinyağı. Zeytin. Aynen. Şöyle koyalım bunu da. Evet arkadaşlar, evden mısır ununu getirmiştim şöyle. Hemen içine tuzumuzu atıyorum. Tabii bir saniye, tuzumuzu da şey yapacağız. Tuz biraz nemlenmiş. Şöyle tuzumuzu atıyorum arkadaşlar, bolluk. Balıklarımızı una batırıyorum arkadaşlar, güzelce unluyorum. Şöyle tuzumuz da karışsın be güzel. Poşet temiz. Poşetin üstüne koyalım. Şöyle poşetin üstüne koyalım. Bolluk unluyorum arkadaşlar. Balık mısır unuyla güzel olur. Güzel güzel. He. Yavuz baba çok güzel olacak bunlar var ya. Oh. İşte. Bugün ortaya karışık bir balık oldu. Kukres, melanur. Hepsi var arkadaşlar şöyle. Oh.
Oh. Bunu şöyle güzelce unlayalım. Ondan sonra şu un telef olmasın arkadaşlar. Aa, bir tane balık kalmış orada. <laughs> Yavuz beni uyardı buradan. Tamamdır Yavuz baba. O da tamam. Şimdi tavaya gidiyoruz. Kırmızıya bas, kapat. <laughs> Kırmızıya bas. <laughs> Teşekkür ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Balıkları buluşturmanın zamanı. Sese bak arkadaşlar şimdi. Olay bu ya. Olay bu kardeşim. Evet. Olay bu. Tavamızı biraz büyütmemiz lazım. Küçük geliyor. Sağlık olsun. Olay bu arkadaşlar. Evet. Ne zamandan beri beklentim buydu. <laughs> Duman altı olduk Yavuz. Oo. Evet. Duman altı olduk resmen. Duman altı. Oh. Şu an Yavuz kardeşim sabırsızlanıyor. Evet, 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 evet. Burada bir tane kubbes varmış. Tava büyük olmadığı için üç melanur bir kubbesi sığdırdık arkadaşlar. Resmen duman altı oldum burada. <laughs> Resmen duman altı oldum arkadaşlar. <laughs> Hadi git. <laughs> Yavuz da duman altı oldu. Neyse arkadaşlar, sofrada buluşalım. Biz balıkları pişirelim. Cazırtıyı şöyle göstereyim size arkadaşlar. Şöyle cazırtıyı, cazırtı, cazırtı olmazsa olmazımız. Evet. Balıklar cazırdıyor. O zaman sofrada buluşalım arkadaşlar. Hadi bakalım. <laughs> Oo. <laughs> Arkadaşlar evet. Balıklarımızı pişirdik. Şuradan şöyle bak, limon da sıkıyorum. Şöyle bol limonlu. Evet. Arkadaşlar şöyle bak gösteriyorum. Oo. Limonumuzu sıktık. Şimdi Yavuz, bugün nasıldı? Güzel miydi? Evet. Nasıldı? Nasıldı bugün? Yavuz, bugün nasıldı? Dur, beni görmedi.
<laughs> Evet arkadaşlar, Yavuz e, kendi arkadaşlarına kanalımıza abone olmamızı söyledi. <laughs> Evet. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar, bu muhteşem balıkları Yavuz'la beraber yakaladık. <laughs> Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Tabii ki yerken her zamanki prensibimdir. Kesinlikle videoyu yerken tamamlamak istemiyorum. Sadece şey olmasın diye, adet yerini bulsun diye şuradan bir parça alıyorum. Hakkınızı helal edin. Şöyle tadına bir bakacağım. Videoyu sonlandıracağım. Evet, Yavuz da bakmak istiyor. Nasıl? <laughs> Yavuz çok beğendi. Ee, sizlerden ricam kanalıma abone olup beğenip yorum yapıp paylaşırsanız beni çok memnun edersiniz. Dediğim gibi sizler de Yavuz kardeşim gibi böyle güzel bir manzarada yakala pişir balık avı yapmak istiyorsanız benimle Instagram'dan takip edip mesaj atabilirsiniz. Takip etmeden atılan mesajlar spama düşüyor. Alanya'dan cümleten selamlar. Kesinlikle çöpleri olduğumuz yerlere bırakmayalım arkadaşlar. Balıkla kalın, doğada kalın. İster herhangi bir hobiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Ateşleri söndürelim. Kesinlikle doğada yanan ateş bırakmayalım.